Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kurucusu olduğu Çiftlik Bank üzerinden binlerce kişiyi dolandırdıktan sonra yurt dışına kaçan ve kırmızı bültenle aranan Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın, Brezilya'da teslim oldu. Aydın'ın avukatı Şehmus Uluç, Sözcü'ye yaptığı açıklamada, konsoloslukla bağlantı kurduklarını ve Türkiye'ye iadesi için resmi işlemlere başlandığını söyledi. Kurucusu olduğu Çiftlik Bank üzerinden binlerce kişiyi dolandırdıktan sonra yurt dışına kaçan ve kırmızı bültenle aranan Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'ın, Brezilya Sao Paulo'da teslim oldu. Aydın'ın avukatı Şehmus Uluç, Sözcü'ye yaptığı açıklamada, konsolosluk ile bağlantı kurduklarını ve Mehmet Aydın'ın Türkiye'ye iadesi için resmi işlemlere başlandığını söyledi. Çiftlik Bank C E O'su Mehmet Aydın, Uruguay'a kaçmış, yakalanması için çalışma başlatılmıştı. Aydın iki bin on sekiz yılının Mart ayında Sabiha Gökçen Havalimanı'nda pasaport kontrolünden geçerken görüntülendi. Mehmet Aydın dün akşam avukatları aracılığıyla gönderdiği açıklamada şunları söylemişti. Ben Mehmet Aydın. Bilindiği gibi Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim. Bu projeye başlarken hedefim oyun platformumuzu kullanan kişilerin hem oyun oynamaları, hem de şirketimizin reklam bütçesi için ayırdığı paradan faydalanmaları, ek bir gelir elde etmelerini sağlamaktı. Hiçbir zaman kimseyi zarara uğratmak veya dolandırmak şeklinde düşüncem ve girişimim olmadı. Kurmuş olduğumuz oyun platformu sizler tarafından sevildi ve benimsendi. Biz de sizden aldığımız güç ile Türkiye'nin seksen bir ilinde bayilikler, et, süt, bal ve yumurta tesisleri yatırımları yaptık. Ancak gelinen son süreçte şirketin çok fazla büyümesi, etrafındaki kötü niyetli insanların haksız kazançlar elde etmesi ve etmeye çalışmalarını, şirketin büyüklüğü nedeniyle geç fark ettiğimden sizler gibi ben de mağdur oldum. Elimden geleni yaptım ama, mağduriyetleri gidermek adına yurt dışında bulunduğum süre boyunca elimden geleni yaptım ancak hakkımda açılan soruşturma, kovuşturma ve yakalama kararları nedeniyle bir netice elde edemedim. Suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi hür irademle Türk yargısına teslim olacağım. Bu noktada Türk yargısına vereceği kararda ve gerçeği bulacağımıza hiç şüphem yoktur. Mehmet Aydın'ın Ukrayna'nın başkenti Kiev'de görüldüğü iddia edilmiş, başına üç yüz elli bin dolarlık ödül konduğuna dair bilgileri içeren afişler Kiev sokaklarına asılmıştı. Kırmızı bültenle aranıyordu. bin dokuz yüz doksan bir Bursa doğumlu Çiftlik Bank'ın kurucusunun beraberinde milyonlarca doları yurt dışına götürüldüğü iddia ediliyor.
Çiftlik Bank'ın kurucusu Mehmet Aydın Interpol'ün Most Wanted, yani en çok aranan listesine girmişti. Interpol'ün sayfasında yer alan bilgilere göre, Mehmet Aydın, elektronik ortamda ödeme sistemleri aracılığıyla hırsızlık yapma, kooperatif kurarak insanları aldatma, suçunu finans etmek için organizasyon kurmak, taahhüt vererek toplanan varlıkları aklamak ve vergi yasanın ihlali suçlamasıyla aranıyordu. Binlerce kişi mağdur. İlk kuruluşunda oyun olarak hizmet veren Çiftlik Bank daha sonra yüz binlerce kullanıcısı olan bir yatırım haline dönüştü. Yatırdıkları paralar ile çeşitli hayvanlar satın alan ve düzenli ziyaretler ile gerçek para kazandırmayı vaat eden Çiftlik Bank, kullanıcılar tarafından popüler hale geldi. Yatırdıklarını paranın daha fazlasını alma umuduyla para yatıran yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk üç kişi yatırdıklarını parayı bile geri alamayınca dolandırıldığını anladı. Sermaye Piyasası Kurulu'nun raporuna göre yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk üç kişiden beş yüz on bir milyon T L toplandı. altmış iki bin sekiz yüz yetmiş yedi kişiye üç yüz doksan üç virgül üç milyon T L ödeme yapıldı. Kalan para ise Kıbrıs'a ve Çiftlik Bank C E O'su Mehmet Aydın ile eşinin hesabına aktarıldı. Artık parası yoktur. Mehmet Aydın ile altı ay Arjantin, Uruguay ve Brezilya'da yaşayan Cudi Cumhur Yurdakul, yirmi iki Ocak'ta Sözcü yazarı İsmail Saymaz'a yaptığı açıklamada, artık parası yoktur, demişti. Gündeme dahil yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.